Ben Guinevere ama insanlar bana Gwen der. Lady Morgana'nın hizmetçisiyim.
Evet, ben de Merlin. Ama insanlar bana sersem der.
Hayır, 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 ne yaptığını gördüm. Çok cesurcaydı.
Aptallıktı.
Ama geri çekilmene sevindim, onu yenemezdin.
Ha öyle mi? <laughs> Onu yenebilirim.
Emin misin? Çünkü adaleli gençlere benzemiyorsun pek.
Teşekkür ederim.
Yo yo, eminim göründüğünden daha güçlüsündür. Sadece Arthur gerçekten çok güçlü biridir. Dünyayı kurtaracak türden. Ama sen öyle biri gibi görünmüyorsun.
Ne? Kılık değiştirdim de ondan.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ama ona karşı koyman harikaydı.
Sahi mi? <laughs>
Arthur küstahtır. Herkes senin gerçek bir kahraman olduğunu düşünüyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Affedersin Guinevere. Hayranlarım beni bekliyor. <laughs> Görüşürüz.